Çuval yarışı yaptılar, halat çektiler. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Rize Bahçeşehir Koleji'nde öğrenciler, öğretmenler ve velilerin katılımıyla coşkuyla kutlandı. Coşku, heyecan ve mutluluk hepsi bir arada yaşandı. Çocuklar mutlu, veliler huzurlu, eğitimciler de bu tablonun haklı gururunu yaşıyordu. Rize Bahçeşehir Koleji İlkokul Müdürü Emine Telci günün anlam ve önemini bu sözlerle ifade etti.
Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. TBMM'nin açılışının 104. yıl dönümünü kutluyoruz. Mustafa Kemal Atatürk ulus iradesini, millet egemenliğini çocuklarımıza armağan etmiş. Çünkü onlar geleceğimizin teminatı. BK'da her sene olduğu gibi bu sene de büyük bir şenlik halinde biz bu töreni kutluyoruz. Çok da mutluyuz. Dolayısıyla bu doğrultuda sevgili öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve bütün velilerimize gösterdikleri katılım ve coşkumuza ortaklıkları için çok teşekkür ediyoruz. Ben bütün dünya çocuklarının bayramını kutluyorum. Ayrıca bize bu güzel günleri yaşatan başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi saygı ve minnetle anıyoruz.
Rize Bahçeşehir Koleji öğrencileri günümüzde unutulmaya yüz tutmuş geleneksel oyunlarımızı da unutmadı. Yarışmalar renkli görüntülere sahne oldu. Bir yandan minik öğrenciler birbirinden özel gösterilerini sundu, diğer yandan etrafı saran yemek hazırlıkları yapıldı. Gün boyu okul bahçesinden neşeli çocuk sesleri yankılandı. Çünkü bugün onların günüydü.
Bölge gündemini gün içi ve 18.30 ana haber bülteninden, çaytvhaber.com'dan, Çay TV Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay TV Haber WhatsApp ihbar hattı 0553 893 44 53.